Salatalık kimchi yapıyoruz. Bir diğer ismi bu kimçinin aynı zamanda oi kimchi diye geçiyor. Yazın daha çok tüketilen bir kimchi çeşidi. Fermente olmasına da gerek olmadan hemen anında tüketebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi salatalıklarımı tuzlu suda bekletmeye alırken ben de bir yandan havucumu ve yeşil soğanımı güzelce incecik doğruyorum. Ardından iç sosu için bir adet elma. Bu biraz tatlılık ve aroma veriyor. Güzel oluyor gerçekten. Ardından bir tane tam soğan, altı yedi adet de sarımsak koyuyorum. Bir güzel buzlatacağım şimdi makinede. Bu malzemelere ek olarak balık sosu koyabilirsiniz siz. Ama ben çok tadını baskın bulduğum için soya sosu ekliyorum bu aşamada. Salatalıklarımı süzdükten sonra sosa geçiyorum. Kırmızı toz biber ve ben çok sevdiğim için biraz da acı biber eklemek istedim. Ve bızlattığım sosu salatalıklarımla bir güzel karıştırıyorum. Rengini çok beğendim ben. Siz nasıl buldunuz, yorumlara yazar mısınız? Yakından da şöyle bir göstereyim. Tadı çok acı olmuş. Tam benim sevdiğim gibi. Siz evde denemek isterseniz acısını biraz azaltabilirsiniz. Videomu nasıl buldunuz? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Hoşça kalın.